Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Çeşme taraflarında Delikli Koy'dayız. Buraları size iyi göstermek istedim. Bundan önce Kleopatra Koyu'ndaydık. Oralar gayet güzeldi, hoştu. Gerçekten çok nezih ve ihtişamlı yerler. Ama ne yazık ki buradan da Delikli Koy'a geçelim derken karşılaştığımız manzara gerçekten çok kötü. Keşke böyle olmasaydı. Yani arka taraflar yemyeşil, buralar simsiyah. Belki içlerinde hayvanlar bile vardı. Yani buraları ne yapılacaksa artık İnşallah hayır etsin inşallah. Şimdi işte Delikli Koy'a devam ediyoruz. Bu arada maskemi hep taşıyorum. Nasıl? <laughs> Güzel mi? Cevap versene. Diğer maskemi de çıkartabilirim. <laughs> Şuraya göster ya abi. Muazzam ya. Gerçekten inanılmaz bir yer. Böyle zenginliklere sahip. Ama biz sanki yanlış yerden mi gidiyoruz? Doğru yoldan mı gidiyoruz? Video çekeceğim diye bizi yanlış yerlere götürüyorsun hocam.